Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars kanalımızın ilk videosundayız. Bu videoya güzelinden bir beş like atın. Bugün yanımda Yasir yok çünkü kanalımızın ilk videosu. Şimdi biz Brawl Stars kanalımızı açtık ve sizin de kulübümüze katılmanızı istiyoruz. Kulübümüzü kurduk. Kulübümüzün adı Oyundalar. Kulübe altı yüz kupa üstü olan herkes katılabiliyor. İlk önce bana davet geliyor. Ben de sizin davetinizi seve seve kabul ediyorum. Şimdi isterseniz bir karakterlerimizi karakterlerimizi bulalım. Ya yani görelim. Yani burada zaten klasik karakterler var. Ayrıca olarak yılbaşı ödüllerinde veren Mico, Mandy, sekiz bit, Jackie, Buzz, Brock, Mortis ve Frank. Mortis, Frank ve Bo var. Ben genellikle Bo ile oynuyorum. Bo veya Frank ile oynuyorum yani. İkisi de benim karakterlerimden. Ama en iyi olduğum karakter Bo. Şimdi ilk ilk olarak bir çift hesaplaşmada oynayalım ve oyun becerilerimizi gösterelim. Arkadaşlar bu arada yeni kanalımızı açtığımız için kanalda abone yok. Kanalımıza kanalımıza sık sık video atmaya çalışacağız. Diğer kanaldaki videoları geciktirmemeye çalışacağız. Tamam, takım ark Adolf Hitler ne be? Bari Bari doğru düzgün yazsaydın ismini. Allah. Ne ara öldüm be. Gelme gelme gelme. Ha sen de gel işte. Tamam gel. Tamam. Can doldur. Hadi. Tamam. Benim gelmemi bekle. Adam çalıda, çalıda, çalıda. Aa değilmiş. Ya hayır ya. Tamam geldim geldim geldim. Hadi. Hadi. Tamam aldık. Ve birinci olduk. Şimdi arkadaşlar size çok güzel bir öneri vereceğim. Bo karakteriyle oynamayı seviyorsanız bakın Bo Bo'da şunları kesinlikle yapın. Aksesuar olarak tuzak telini alın. Eşya olarak da şeyi doldurma hızını doldurma hızını alın. Şimdi bu tuzak teli attığınız e, şeyi süper gücü şey yapıyor, anında patlatıyor bombasını. Bu yüzden adam mesela peşinizden kovalarken daha oraya gelmeden tuşa basıyorsunuz. Bir buçuk saniye sonra patlıyor. Yani işinize yarayabilir. Yani ben böyle kullanıyorum bu oyu. Şimdi bakalım oyunculara.
Ve kesin kaybettik. Şu Maiko karakteri var ya, aslında hiç işlevli bir karakter değil. Sadece zıplama özelliği var ama böyle uzun menzilli karakterleri gerçekten delirtiyor. Allah'tan ilk baştan bir tanesi gitti. Ve gitti, gideceğiz bu arada. O gitmedik. Gelmedi. Gelse bu arada kesin ölmüştük. Maiko aslında bayağı iyi karakter de. At onu. Hop. Öldük. Kaç, kaç oradan, kaç oradan, kaç oradan. Evet, evet. Evet, tamam. Ee, Spike ölmez, tamam, beni bekliyor. Arkadaşlar bu arada kulübe katılan herkese teker teker video çekmeye çalışacağız. Yani kulübe katılmayı unutmayın, videolara katılırsınız. Evet, tamam. Oo, adam varmış orada. Ha, B varmış içinde çalının. Yanlışlıkla öldürdüm. Şimdi nerede o? Şuraya şunu atalım. Atsak mı? Yok, sonra atarız. Şuraya. Heh. Tamam. Hayır, hayır, hayır. Hadi. Tamam, tamam, tamam. Hadi. Gel sen de. Tamam. Evet, evet. Michael ölmedi, tamam. Evet, ilk videonun iki tane zafer kazandık. Ve ustalık rütbesi iki oldu Bo'nun. Şu rütbeyi al, rütbeden ödülümüzü alalım. Ve tamam. Şimdi bakalım görevlerde neler var. Hmm. Böyle görev var mı? Yok. sekiz bit. sekiz bitte sekiz savaş kazan. sekiz bitte sekiz savaş kazanacağız herhalde. Şimdi üç tane beş savaş kazanmışız zaten. üç savaş kazansak yetecek sekiz bitle. sekiz bitte hiç iyi oynayamıyorum ya. Aslında iyi oynuyorum da bu o kadar değil. Sen vur şuna, vur vur. Ya sen yakın dövüşçüsün ya, git. Harbi oynamayı kimse bilmiyor artık Brawl Stars'ta ya. Gelsene. Ya bot bundan daha iyi oynar ya. Al onu gel. En azından yürümeyi biliyor.
Hayır, hayır. Geldi, tamam. Yalnız Rosa da geri gelmiyordu inşallah. Hop. Sana da vur şuna. Tamam. Surge'ı indirdik, tamam. Şimdi şurada bir adam olabilir. Bu çalıların birinde çünkü demin girerken. Oo, takım arkadaşı da var. Heh, gel gel. Game over. Bay bay. Arkadaşlar bu arada videoyu izliyorsunuz ama kanala abone olmuyorsunuz. Görüyorum yani. Hadi abone olmuyorsanız like atın bari. Hani like atsanız eliniz mi kopacak, ne olacak? Atmazsanız da canınız sağ olsun, sıkıntı yok. Şimdi git ona, Surge var. Tamam, al onu sen. Hayır be. Duvarın arkasına saklanayım dedim, buldum yine. Zıpla onun üstüne. Zıpla. Zıpla. Heh. Oo, adam iyi oynadı bu sefer. Üçünü de aynı anda zıpladı üstüne. Evet, ben seni de alayım bir. Tamam. Ve son savaşı kazanıyoruz. Bir daha tekrar oyunu yaparsa. Hadi bir daha. Neyse boş. Evet şimdi. Hmm. Son savaşımızı yapacağız. Belki de. O Stu geldi, iyi. Ben şu Mortis'i bir indireyim.
Bel geliyor, bel geliyor. Hayır. Yes. Tamam, son anda. Aha, kaç kaç. Adam var. Büyük ihtimal hasar katlayıcımı kırmaya gelecekler. Oo, iyi geldi. Dur. Bir daha. Hadi ya. Kaybettik. Neyse, ikinciyi de kazanır sayıyor sanırım. Aynen. Bir şey olmaz. Şunu da alalım. Bakalım. Emz mi geldi? Ya dört. Harbiden dört tane kalmış. Bari bir taneyle açalım yani.
I'm only here for the trophies.
Ve
I'm only here for the trophies.
videoda Emz'i açtık. Şimdi bakalım hangi karakter gelecek. Oo, Dynamike, Tick, Carl. Ya Dynamike ya Tick bu arada. Bence Dynamike. Yani Dynamike ya. Dynamike. Ve Dynamike açmaya başlıyoruz. Şimdi bir, bir tur da Emz'le oynayalım. Nerede bakalım?
I'm so overpowered about this.
Bakalım. Arkadaşlar bu arada bu benim asıl gelişmiş hesabım değil. O hesapla oynayacaktık. Ama hesabı kurtaramadık. Hesap gitmiş meğerse.
I'm only here for the trophies.
O yüzden.
Time for a detox.
Sen onu kır. Ya Meg var ya. Ben şu Meg'e sinir oluyorum. Felaket güçlü karakter ya. Oha, bütün adam, bütün herhalde şey <laughs> takımlar ortada toplandı. Tamam. Kaç, kaç oradan, kaç oradan. Öleceksin harbi. Kaç, kaç. Ya salak mısın, kaçsana. Öldü bu arada.
Oo. <laughs> İyi oynadı.
Time to update my blog.
<laughs> Pablo Escobar. Şimdi. Tur çok hızlı bitti ya.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Evet, videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinize bay bay.